Herkese tekrardan merhabalar. Sizlere Eskişehir merkezden sesleniyoruz. Meşhur Sivrihisar sucuklarını sizlere tanıtacağız. Yanımızda da Mustafa Bey var. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz şehrimize, şeref verdiniz.
Hoş buldum. Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Mustafa Bey, ben bir sizleri tanımak isterim. Mustafa Bey kimdir?
İsmim Mustafa Boru, uzun zamandır esnaflıkla uğraşıyorum. Eskişehir'de Kurtuluş Mahallesi, Ziya Paşa Caddesi, No 32B adresinde Sivrihisar'ımızın sucuklarını, tescillenmiş ürünlerimizi satışını yapmaktayız.
Peki nedir bu Sivrihisar sucuklarının lezzetinin, kalitesinin sırrı? Merak eden izleyenlerimiz var illaki.
Evet. Ha, Sivrihisar sucuklarımız özellikle %100 dana, doğal olarak üretim yapmaktayız. Kesinlikle hiçbir şekilde katkı maddesi kullanmamaktayız. Yani lezzeti de zaten doğallığından kaynaklı, doğallığından kaynaklıdır.
Zaten doğal bağırsakla beraber sunuyorsunuz burada satışa.
Aynen. Hı, aynen. Doğal, kesinlikle yapay herhangi bir bağırsak falan kullanmıyoruz. Doğal bağırsaktan imal ediliyor. Tamamen katkı maddesi, her şey el yapımıdır. Doğal bir şekilde müşterilerimize sunmaya gayret ediyoruz.
Peki Mustafa Bey, biz bu leziz mi leziz Sivrihisar sucuklarından almak istiyorsak eğer sizlere nasıl ulaşabiliriz?
Başında da belirttiğim gibi iş yerimiz Kurtuluş Mahallesi, Ziya Paşa Caddesi, No 32B adresinde MB Gıda Sivrihisar Sucukları satış noktası olarak yerimiz buradadır. Aynı zamanda Instagram adresinden ve telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz. Instagram adresimiz MB Gıda Sivrihisar Sucukları olarak geçmektedir.
Zaten ekranda da gözükecektir. Merak eden takipçilerimiz sizleri takip etsinler, görsellerinize baksınlar, sucuğun da tadına bakmadan karar vermesinler diyoruz.
Gerçekten öyle. Gerçekten lezzet bakımından başında da belirttiğim gibi doğallığı olsun, kalitesi olsun. Gerçekten tescillenmiş bir markadır Sivrihisar Sucukları. Bu arada da zaten Sivrihisar Belediye Başkanımız Sayın Hamit Yüzügüllü'ye teşekkürlerimi iletiyorum. Gerçekten çok büyük emeği olmuştur. Aynı zamanda Sivrihisar'daki bütün kasap arkadaşlarıma ellerine sağlık diyorum. Bu lezzeti hiçbir şekilde bozmadan gönül rahatlığıyla yapıyorlar. İnsanlara, vatandaşlarımıza hizmet ediyorlar.
Peki çok teşekkür ediyorum ben size vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Ben de teşekkür ederim.
Tüm dünyayı da duyurmuş olduk ayrıca bu sayede.
Biz de çok teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık. Şehrimizi tekrar onurlandırdınız. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler. Evet efendim, sizlere Sivrihisar sucuklarından seslendik. Siz de bu muhteşem lezzetten almak istiyorsanız tek adresiniz MB Gıda olsun diyoruz ve bir sonraki durağımıza geçiyoruz. Hoşça kalın.